Helezon 1 yaşında. Kasım 2021'de edebiyat, kültür ve sanatla ilgili okumayı, yazmayı seven herkesi ortak bir platformda buluşturmak için yola çıktık. Helezon'un satırlarında dünyanın dört bir yanından farklı renkleri, kültürleri ve sesleri birlikte okuduk. Bütün eserlerin okuyucularımızın gönlünde titreşimler oluşturmasını istedik. Her sayıda farklı duygu helezonları etrafında dönüp durduk. Bir şiir mısrağına ekledik gülüşlerimizi, özlemlerimizi. Asude bir hisara uğradı yolumuz. Oyinbo'nun hüzün çiçeğinde bakıştık Afrikalı çocuğun gözleriyle. Medusa'nın saçlarına dolandı helezonun kıvrımları. Görsel şiirlerimizde aradık kaybolan düşlerimizi. Sarıp sarmaladık açık kalmış yaralarımızı. Kayıp gökkuşağını okurken renkler kuşağında buluştuk. İstanbul'un sesini duyduk bir gurbet akşamında. Pansuman uçurtmalarıyla sardık açık yaralarımızı. Dünyanın 5 kıtasındaki 5 şairle röportajlar yaptık. Gezi ve fotoğraf yazılarımızla gidemediğimiz, göremediğimiz yerleri tanıdık. Birlikte dolaştık. Tuna Deltası'nı, Vişegrad'ı, Pekin'i, Peru'yu, sinema ve sanatseverlerle buluştuk. Dora Maar'ın kim olduğunu öğrendik. Yüzüklerin sırrını birlikte çözmeye çalıştık. Sinemanın can simidini, Mostarlı Emina'yı keyifle okuduk. Sinemanın çıkmaz sokağında küçük bir yolculuk yaptık. Bu yolculuğa çıkarken biyografi yazılarımızda Cüneyt Arkın eşlik etti bizlere. Barış Manço'nun şarkılarını dinledik satırlarımızda. Muhammed Ali'nin hayatını okuduk. Issık Göl'de baba diye bağıranın Cengiz Aytmatov olduğunu öğrendik. Hikaye severleri de unutmadık. Kağıttan gemiye bindik. Enkaz altında kalan bedenlerimizi kurtardık. Zencefilli ıhlamur eşliğinde şeker hamurundan kurabiyeler yaptık. Doktor Kemal'le hüzünlendik. Olmaz öyle şey dedik. Otobüs durağı ve psikedelik öykülerimizde önümüze çıkan korkularımızla yüzleştik. Sonra bir şehir masalında hayallere daldık. Unutamadığımız hatıraların peşinden sürüklendik geçmişe. Her kelime özlediğimiz o anlara götürdü bizi. Hatıra yazılarımızı okurken sokaklarda koştuk, ayaklı davetiyedeki kız misali. Kitap yüklü valizlerde bıraktık öğrencilik anılarımızı. Bir hastane odasında kendini yapayalnız hisseden kahramanımızla birlikte derin bir nefes aldık. Buğday tarlalarının kokularını içimize çektik. Uzun yıllar öncesine gönderdiğimiz 7 mektuba pul yapıştırıp postaladık. Nazım'a, Mandela'ya, Soraya'ya, Sadako'ya.
Her sayımızda bize ebru ve kaligrafi çalışmaları eşlik etti. Bugünlerde siz değerli okurlarımızla birlikte ikinci yılımıza merhaba diyoruz. İlk doğum günü heyecanımıza sizin de ortak olmanızı istedik. Helezon'un kıvrımlarında bir şekilde bizimle karşılaşıp tanışan ve bu yolculuğa devam eden herkese buradan çok teşekkür ederiz. Helezon'un etrafında çoğalarak büyümek dileğiyle. Hoş geldin bir yaşımız.